İstanbul'dan dönüyordum. Züleyha'yı tren mola verince gördüm. Bir an sadece. Küçücük bir an. Ama yüzü şuramda öyle bir yer etti ki. Bilemezsin. Hayal sandım önce. Hakikat bu kadar güzel olamaz çünkü. Ama hakikatmiş. Ben Züleyha'yı çok seviyorum Cengo. Çok. Onun için göze alamayacağım hiçbir şey yok.
Orası belli. Hı. Ona bir diyeceğim yok zaten de. Şu
O herifin adı Yılmaz. Züleyha'nın
abisi şu hapse düşen.
üvey abisi.
Hı. Aftan mı çıktı? Peki senin derdin ne bu herifle? Seni bu kadar gözü dönmüş bir hale getirecek ne yaptı bu adam?
Kumarbazın teki. Kumar borcu yüzünden Züleyha'yı satmaya kalkmış.
Ne?
Kumar borcu için kız kardeşini bir satacak kadar.
Ne diyorsun? Züleyha nasıl kurtulmuş peki?
Satıldığı gece zar zor kaçmış evden. O da peşinden gitmiş. Yakalamış bir yerde. Sonra da bizim çiftliğe gelmişler bir şekilde. Önce ben de bilmiyordum. Züleyha'ya yaklaştıkça tuhaf bir durum olduğunu fark ettim. Çok zorladım, anlatmadı. Sonra o ağlaya ağlaya anlattı. İnanmak istemedim. İstanbul'a gidip araştırdım. Hepsi doğru. Herif pisliğin tekiymiş.
Senden ne istiyor peki?
Para pul. Huzursuz etmek. Şimdi sen öldürmeye ne gerek var diyeceksin. Koskocaman beysin. Nasılsa üstesinden gelirsin diyeceksin ama mevzunun devamı da var.
Züleyha'ya tecavüz etmeye kalkmış.
Ne? Sen ne diyorsun Demir? Hı?
Hem de benim çiftliğimde. Şimdi bazı şeyler ağızdan niye çıkmıyor anladın değil mi Cengo?
Yemin ediyorum nutkum tutuldu. Ya, aklım başımdan gitti.
Sen söyle. Bu adamı nasıl yaşatayım ben?
Yaşatmayacaksın. Ölüm fermanını kendi elleriyle imzalamış o. Elini neden tuttun? O gece karakolda tabancayı elinden aldığında ben sıkacaktım onun kafasına.
O aşağılık herif hayatta olduğu sürece bana huzur yok Cengo.
Bana da yok Demir. Bana da yok.